Selamlar dostlarım. Bugün sizlerle birlikte Wolfteam Classic'i nasıl indirebileceğinizden bahsedeceğim. Bildiğiniz üzere Wolfteam Classic'i herkes bekliyordu büyük bir heyecanla. Ama Türkiye serverına gelmedi. Gördüğünüz üzere böyle bir uyarı veriyor Steam. Haydi gelin nasıl indirebileceğimizden ve oyuna girebileceğimizden bahsedeyim. Adım adım göstermeye çalışacağım. Adım 1. Öncelikle VPN'lerimizi indirelim arkadaşlar. Hola VPN indir. Touch VPN. Gezginlerden falan indirmenize gerek yok arkadaşlar. Orijinal sitesini ben açıklama kısmına koyarım. Açıklama kısmından orijinal sitesine girin. Çünkü böyle yazdığımda bayağı bir şık çıktı. Karıştırabilirsiniz. Buna tıklayacaksınız. Ardından zaten hemen iniyor. Setup'ına başlayabilirsiniz buradan. Ne ses çıkardı öyle kulağım. Touch VPN için de yine orijinal sitesini koyarım açıklama kısmına. Buradan Türkçe'ye çevirelim. Touch VPN edinin diyor. Tıklayalım. Windows kullandığımız için Windows seçeneğini seçelim. Windows için Touch VPN'imiz de iniyor şu anda. Free versiyon tabii ki de ücretsiz versiyon arkadaşlar. Kabul ediyorum. Hemen Touch VPN'imizin de kurulumunu yapalım. Evet arkadaşlar, şimdi gelelim Hola VPN'le Touch VPN'i nasıl kullanacağımıza. İster Opera'dan ister Google'dan bunu kullanabilirsiniz. Fark etmez arkadaşlar. Bu sizin kararınız. Önümüze böyle bir site gelecektir. Türkçe yap diyelim. Şurada ufak beklenti olduğunu görüyorsunuz. Buradan Wolfteam Classic yazacağız arkadaşlar. Wolfteam Classic'e girdikten sonra aynı hatayı alacağız ve önümüze böyle bir seçenekler gelecek. Buradan Arjantin'i seçin arkadaşlar. Arjantin'deymişiz gibi girelim siteye. Siteye girişi birazcık uzun sürebilir, kasabilir. Yani bu netinize bağlı. Bizimki neyse ki çabuk geldi. Oyunu oyna diyeceğim ama Arjantin'den yeni bir oyun açmamız gerekecek sanırım. Arjantin hesabı olarak. Evet. O yüzden giriş yapına tıklayalım. Steam'e katılın diyelim. İkamet edilen ülke Arjantin olarak gözüküyor. Nedeni VPN'le Arjantin'e bağlanmamız. Buraya orijinal yok ya, şu yan Gmail hesabınızı ya da orijinal hesabınızı yazabilirsiniz. Bu sizin kararınız. Ben hemen bir Gmail'imi kontrol etmek istiyorum, doğru mu değil mi diye. Evet. Ben robot değilim. Bu kısım belki biraz bizi uğraştırabilir. Tekne. Başka tekne görüyor musunuz arkadaşlar? Ben şahsen görmüyorum. Aa, varmış. Ben körmüşüm, tamam. Uğraştırma da o kadar ya. Hola burada direkt aktif. Gmail'imizden e-posta adresimizi doğruluyoruz arkadaşlar. E-posta doğrulandı. Tamam. Steam hesap adı. Ne olsun? Adımızla aynı olsun. Parolamızı girelim. Evet, Steam yüklü demeden önce Hola VPN'i kapatıyorum arkadaşlar. Sayfayı da kapatıyorum. Opera'yı da, Opera'dan çık. Google'ı da kapatıyorum. Holayla işimiz bitti arkadaşlar. Şimdi Touch VPN'i açabiliriz. ID adresimizi değiştireceğiz.
Kankacığım sen bana oradan bir Arjantin verebilir misin ya? Aynen burada. Gördüğünüz üzere Arjantin'e bağlandık arkadaşlar. Şimdi Steam hesabımıza girebiliriz. Bunu buradan kapatsam yer kaplamasa. Evet, devam ediyor. Güzel. Giriş. Among Us yüklüymüş. Ne alaka bilmiyorum. Wolfteam. Wolfteam Classic. Oynaması ücretsiz. Bunu Steam'e yazdığımda gözükmüyordu. Şu an gözüküyor. Oyunu oyna diyeceğim arkadaşlar. Erişime hazır. En iyi. Türkçe yok ki, Türkçe seçelim. <laughs> Zaten Türkiye serverında yok. Türkiye serverında yani. C sürücümü kontrol etmek istiyorum. Ne kadar dolu. Uf, çok fazla. Acaba boşalsam C'de daha akıcı olur çünkü. M2 SSD'm olduğundan dolayı. D'ye kaydedelim ama ya. C'de çok fazla yer var. Ay, yer yok çok. Neyse, C'ye kaydedelim. Daha akıcı oynarız bence. 16 saniye. İleri diyorum arkadaşlar ve Wolfteam Classic kuruluma hazırlanıyor. Yani yüklüyor. İndirmeler kısmından takip edebilirsin dedi. Kütüphanenin altında indirmeler kısmını bulabilirsiniz arkadaşlar. Şu an bunun yarım saat sürmesine gerek yok. Touch VPN'i açıyorum ve disconnected diyorum. Yani şu an VPN'den çıktım arkadaşlar. Ama indirmeye yine de devam edecek. Bu Touch VPN'i oyuna girerken tekrar açacağız. Gördüğünüz üzere kalan süre zaman sayacı düşüyor. Neden? Çünkü kendim şu an daha fazla hız alıyorum internet hızı olarak. Arjantin'den bağlansaydım VPN'le daha az alacaktım. Ve yarım saat hatta bir saati bulacaktı Wolfteam Classic'i indirmesi. Şimdi daha az sürecek. İndirdiğinde tekrar nasıl girebileceğimizden bahsederim. Görürüz sizlerle beraber. Yarın da canlı yayında beraber sizlerle bol bol oynarız. Evet dostlarım, Wolfteam Classic gördüğünüz üzere yüklendi. Peki nasıl oyuna gireceğiz? Hemen göstereyim. Tekrardan Touch VPN'i açacağız arkadaşlar. Connect Arjantin seçili durumda. Bunu kapatalım, fazla yer kaplamasın. Ardından Wolfteam Classic'i oynayabilirsiniz. Hemen girişini falan göstereyim. Eski Wolfteam geri döndü be. Türkiye serverına ne zaman gelir onu da sizlerle beraber bakarız arkadaşlar. Geldiğinde hemen canlı yayınlara ve nakit dağıtmaya devam ederim. Wolfteam Classic'te de. Erişime izin ver diyoruz. Yanda açılıyor. X'in kod. Steam'i kapatabilirim artık. Hemen girsin. Şey müziğini de dinletmek istiyorum size, Wolf Team'ın <laughs> eski müziğini, inşallah şu anda oyundadır. Yani gelmiş geçmiş Wolf Team'ın en sevilen müziği. <laughs> Onu da bir dinleteyim. Ardından eğer Wolfteam... Uf, o ses neydi? Eğer Wolf Team'ın <laughs> beni trolleyen bir Wolfteam. Evet arkadaşlar, Wolf Team'a girdim. Hatta günlük ödülümü bile aldım. Sizlere ufak bir sesini dinleteyim ve arayüzünü göstereyim. Envanterimi vesaire. Ondan sonra videoyu kapatacağım. Bir günlük GP Plus'ımızı da aldık. Elverici sili sınırsız. Kutu falan var mı? Çok merak ediyorum. Kutular yok.
Aga be, Christopher Smith'in en değerli olduğu zamanlara mı döndük yoksa? Evet arkadaşlar, Wolfteam Classic'i böyle indirip oyuna bu şekilde girebilirsiniz. Eğer oynanış videosunun gelmesini istiyorsanız sağlam bir like patlatmanızı bekliyorum sizlerden. Ve Discord adresimize gelebilirsiniz arkadaşlar. Discord adresimizden çekilişler yapıyorum Wolf Team'de. Ondan sonra genel sohbet olmak üzere ve sesli sohbet olmak üzere benimle konuşabilirsiniz. Daha belki sizlerle video çekerim. Yani bazı arkadaşlarla yapmışlığım var. Bir anda sizi videoya alabilirim. Hiç belli olmaz arkadaşlar. Bu yüzden Discord adresime gelirseniz çok sevinirim arkadaşlar. Gerek çekilişlere katılabilmek olsun, gerek benimle sohbet muhabbet edebilmek olsun. Discord'umuza gelmenizi beklerim arkadaşlar. Bir de son olarak arkadaşlar, videoyu uzatıyorum, kusura bakmayın. Instagram'ıma da açıklamalar kısmından gidebilirsiniz arkadaşlar. Instagram'ımda çekilişler düzenliyorum. Gerek çekilişler, gerek çar çekilişi, joy para çekilişi, bir sürü şey olsun. Her şeyi yapıyoruz Instagram'da da. Yakında set postlar olsun, komik postlar olsun, hepsini atmaya başlayacağım. IGTV videoları atmaya başladık bile arkadaşlar. Sizleri de hem Instagram'ıma hem de Discord'uma beklerim arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.
1, 2, 3.